Selamun aleyküm sevgili kardeşlerim. Antalya'dan Ankaralı Hüseyin ben. Hepinize hayırlı, mutlu ve bol bereketli günler diliyorum. Cumhuriyetimizin 100. yılı kutlu olsun diyoruz. Vatana millete hayırlı olsun diyoruz inşallah. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hiçbir zaman boş günümüz yok. Ve en son videomu izlediyseniz sizler için bu ayın sonuna kadar geçerli güzel bir kampanya yaptım. Şimdi gördüğünüz gibi 2 gün sonra bu kampanya bitiyor arkadaşlar. Full paket 6000 lira yerine sadece 3000 lira. Sonra demedi demeyin. 6000 lira verip geldiğiniz zaman ekstra 4 tane formül hediye. İlk yarı, alt üst, canlı ve maç sonucu. Kod formülleri hediye arkadaşlar. Onun haricinde bu gruba 7500 verip gelirseniz bu saydıklarıma ilave ilk yarı maç sonucu formülü de hediye. Yine son olarak onun haricinde 10.000 lira verip gelirseniz bu saydıklarıma ilave skor formülü de kod formülü de hediye olarak alırsınız sevgili kardeşlerim. Yaptıklarım yapacaklarımın ispatıdır. Gördüklerinize, duyduklarınıza şah damarından yakın olan Allah şahittir. İnsanların en hayırlısı topluma faydalı olanıdır. Sevgili kardeşlerim, elimden geldiği kadar sizlere formül videosu yayınlıyorum. Ama siz nacizane bir beğeni ve iki satır yorumu çok görüyorsunuz. Yani formül videosu yayınlayınca beğenip yorum yapıyorlar. Onun dışında normal bir video çekince, grup tanıtımı yapınca adam beğenip iki satır yorum yapmıyor. Nihayetinde elinize yapışmaz. Tabii herkes kendisi bilir. Ben sizler için elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyorum. Ve yine söylediğim gibi insanların en hayırlısı topluma faydalı olanıdır. Bunu bir borç olarak adlettiğim için elimden geldiği kadar sizlere yardımcı oluyorum. Yok işte o kadar kazanıyorsun, niye ücretli satıyorsun? Yok falan filan bilmem ne. Arkadaşlar ben sizlere elimden geldiği kadar neden yardımcı oluyorum? Ülkemiz zor durumda. Ben biliyorum. Ama ben bir maçı, yani bir tane maçı en az yemin ederim ki 40 dakika inceliyorum. Bu kuponları hazırlayıp bu skorları, bu ilk yarı maç sonucu formüllerini tam 40 dakika inceleyip kod formülüne uygun olanları grupta paylaşıyorum.
40 dakika uğraştığım bir maçı niye ücretsiz vereyim, değil mi? Nihayetinde bu göz, beden, vücut dili. Yani dolayısıyla bir emek var. Müslüm Gürses'in de şarkısında söylediği gibi her şeyin bir bedeli var. Bedelini ödeyen kazanır. Bakın bu kampanya Avrupa'ya uyarlı olarak da 600 euro yerine 300 euro. Sıralı sistem formüllerle 600 euro. İlk yarı maç sonucuyla 750 euro. Skor formülüyle 1000 euro. Beni tanı, hayatın değişsin. Başka bir şey demiyorum. İçinden gelen yorum yapmayı, videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutma. Allah'a emanet olun. Hoş kalın, hoşça kalın sevgili kardeşlerim. Sizleri seviyorum. Yine söylüyorum. Duyduklarına, gördüklerine, okuduklarına şah damarından yakın olan Allah şahittir.